Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte pijama partisi çekiyoruz ama yanımızda misafirlerimiz var.
Sizlerle birlikte
O zaman gelsinler.
Merhaba. Arkadaşlar zaten pijama partisi arkadaşsız olur mu? Tabii biz bu haberi duyunca üşenmedik geldik.
Yani.
Zaten aşağıda <laughs> ama benim o zaman meyve yemeye geçelim.
Ve burada da bir prensesimiz var.
Arkadaşlar ben bayağı acıktım. O yüzden bence biraz meyve.
Evet.
Evet. O zaman meyveleri alıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar. Neyse.
Burada ya.
Arkadaşlar olmadı.
Hiç
Gelin kamerayı ayarlayalım.
gelin şuraya.
Kamerayı ayarlayalım gelelim deme.
Kanka gelin şuraya koyalım.
Hadi o zaman geliyoruz.
Evet, kamerayı ayarladık.
Ama arkadaşlar bir dakika ASMR yapalım mı?
Hayır.
Ya benim.
Evet. Ama yemin ederim portakal çok sulu. Değil mi? Kusura bakmayın.
Ama aşırı ben birazcık hasta olduğum için
Burada arkadaşlar.
böyle oluyor.
Canınız çekiyor mu bilmiyoruz.
Yorumlara yazabilirsiniz çekiyor diye.
Ama
Biz buraya keseriz.
çeksin diye yapmıyoruz gerçekten.
Canı çekerse ilerletebilirsiniz iki. Biraz ilerletebilirsiniz bence.
Elimizde değil böyle. Çok sulu, çok sulu olduğu için böyle hapur hapur sesler geliyor.
Olmazsa yorumlara yazarsınız, biz burayı keseriz.
Ama boş. Aynen.
Evet. Ama kesemeyiz ki.
Yayınlarız.
Sonra sizin canınız çekince o mesajı görüp sileriz.
Evet, video sileriz.
Sonra oradan başlayıp yine sürdürürsünüz.
Yani şöyle demek istiyor arkadaşım.
Bence ama
Arkadaşlar bu siz yazarsınız. Bu videoyu sileriz. Sonra keseriz. Öyle yükleriz diyor. Sonra tekrar yükleriz.
birazdan yastık savaşı falan yaparız.
Siz kaça kadar buradasınız?
Bilmem.
Şu an saat 7 falan.
Sabah 5. <laughs> Keşke burada kalmıştık.
Aslında annem izin verirse kalın. Kimse yok.
Olur.
Babam falan yok.
Hayır hayır.
Saat 9. Yarın sabah da podcast yaparız.
Ben de babam evde.
Yarın işimiz de yok. Evet, burada kalın.
Olur, anneme sorarız.
Anneme soralım ya.
Aa, yarın annemin Aa.
Babamız yok. Sınavı var. Gerçi hemen. Aa. Ama gelin hemen zaten biz evde kendimiz dururuz. Hemen erkenden giderler. Anne.
Buldum. Annen ne zaman gidecek? Sabah mı gidecek? Erken.
Evet, erkenden.
Ben de yer yatağı yaparım.
Ama anneanne 9.
Anneniz var. He?
9'da.
9'a kadar biz zaten kahvaltı yaparız.
Kanka. Kanka. Gel yatağa seririz ben gel.
Annemize biz buraya yer yatağı serelim.
Ben yer yatağımda.
Biriniz burada yatın. Ya da üçümüz yatalım. İyi uyuyalım, siz de anneniz kalın. Hadi ne? Anne dediğinde anne gitmek istemiyoruz dediğinde belki çare. Deneyelim bunu.
Arkadaşlar bence biz biraz konuşalım. O arada.
Ama gülmeyelim.
Arkadaşlar biz biraz konuşalım. Sonra açalım bence.
Orayı hızlandırırız belki ama.
Bilmem. Çünkü aşırı çok yani fazla yemek. Belki yemekleri de hızlandırırız.
Yani
Daha mantıklı olur.
ama büyük ihtimalle hızlandırmayız.
Hızla. Hızlandırabiliyor musun? Keselim ya. Buraları da keseceğiz çünkü konuşuyoruz.
Sizin büyük ihtimalle canınız çekiyordur. Biz durdurup geliyoruz.
Arkadaşlar biz yemeklerimizi, meyvelerimizi bitirdik ve oyunlarımızı aldık.
Öncelikle deyim bende oynuyoruz. Sonrasında Tangram.
Deyim benden nasıl bir oyun? Evet.
Aa hiç Öykü ya çok az oynadım. Şimdi buradakileri söylüyorsun.
Oldu.
Bu da ipucu.
Çık.
Sonra burada da cevap yazıyor. Mart içeri pir. Önce ben seçiyorum.
Öykü çözülmemiş davaları çözelim mi amirimler?
Tamam. Kanka siz şunu görmediniz değil mi? Biz bunun ikisini de sipariş ettik.
Bir dakika. Böyle çözülmemiş davalar var. Birisi ölüyor, katili bulmaya çalışıyorsunuz.
Evet, çok güzel, biz yaptık, bulduk.
İçindekiler siz sipariş edin.
Evet, söylüyorum.
Gel oraya teyzeye gösterelim. Bir dakika.
Katili söylüyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Katil! Dedektif, bu davayı kapatmamızı yardımcı olduğun için sana teşekkür ederim.
Geldik arkadaşlar. Geldik arkadaşlar.
Deyimlerin ve dikkatinin işinin çok yarayacağını düşünüyoruz. Dava üstüne çalışırken sana göndermiş olduğumuz ve dava haritasını notları alarak olayın tüm detaylarını aynı anda hakim olabileceğini düşünüyoruz.
Onları getir. Hayır.
Sorgu dosyaları sana teslim ettiğimiz sıra ile okursan olayın tüm kurgusunu hayal etmen
Bu sıralı değil. Neyse ama. Şu ilk başta şunu.
biraz daha kolaylaşacaktır. Gönderdiğimiz ipuçlarını hemen açma. Her şeyden emin olduktan sonra doğrulmak için onları kullanabilirsin.
Sevgilisi. Bilmedim. Bu sevgilisi size bir şey yansıtıyor mu?
İpuçlarını yetersiz olursa bizim ile sana
Akın sevgilisi size bir şey.
tamam.
Aa.
Nasıl oynanır?
Peki.
Merve size bir şey yansıtıyor. Tamam, sus. Sus.
Not.
Not 1. Sana göndermiş olduğumuz dava yaşanmış bir olay resimlendi.
Bir dakika arkadaşlar.
Dosyadaki tüm kadınlar adına teşekkür ederiz.
Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Önce ama lütfen bunu yapmayalım.
Diye.
Ben bunu da istemiyorum.
Kanka çok iyi.
Gazeteyi okumadım.
Hı.
Arkadaşlar gazeteyi okusun da gelelim.
Geçtiğimiz günlerde Ankara'da ilginç bir yara oluştuğu ve kafasından ateşli silah yarası olduğunu tespit edildi.
Sonra izleyelim.
Demek ki bu katil öldürmüş bunu. Edildi. Yapılan olay yerine incelenmelerinde Elif Akman'ın ihtiyar mektubu yazmış olduğu görüldü. İntihar mektubu bunu okuyanlar üzerine birçok kişi intihar ihtimal vermedi. Buna rağmen genç kadının ölü bulunduğu olay yerinde silahlı kendisine ait olduğunu tespit edildi.
Mesajı. Mektubu.
Olayda ilk müdahale bulunan polis ekiplerine intihar olarak değerlendirilse de dava dosyaları tekrar açıldı. Polis detaylı bir inceleme başlatarak genç kadının arkadaşlarını, ailesini, komşularını ve telefon kayıtlarını mercek altına alındı.
Tamam, oralar önemli değil.
Hayır, var. Türkiye gündeminde oturan bu olayda dikkat yine kadın cinayetine çekildi. 2020 yılında Türkiye genelinde işlenen 527 kadın cinayetinde az sayıda aile etrafında olmak üzere 373 kadın öldürüldü.
Doğru mu?
Ülkemizde ve dünyanın artan
Anne.
Ailesindeki 300 o kadar kişiyi mi öldürmüş?
merhametsiz zulümlerinde ne zaman son bulacak?
Anne.
Herkes kendi evinin bunlar gerçek olmayabilir.
Bu gerçek mi? Elif gerçek değil. Gerçek bir şey. Bir olaydan esinlenmiş.
Önüne süpürürse dünya temizlenir.
Bu mektubu.
Bu arada 220'de biz de vardık.
Cümlesi çok hakikatli bir cümledir. Sorunun ne olduğunu biliyoruz.
Ay Allah korudu bizi.
Herkes kendisini ve etrafındakileri bilinçlendirebilirse ve o eksende yaşamaya gayret ederse daha mutlu, daha huzurlu, daha barışçıl bir dünya inşa edebilir.
Hayır, gerçek değil bu. Mesajlaşmaları. Versene. Hayır. Bakayım ne bak.
Çözümün değil sorunun bir parçası olmaya devam ettiğimiz müddetçe güzel dünyamızı kirletmeye devam edeceğiz. Doğru, dürüst, iyi insan olmaya çalışacağız. Ne bu var?
Evet, şimdi size Elif'in
Ay peki bir şey yazıyordu. Peki biz bunları dert ediyorsa bunu tamam.
bu Elif'in mektubu size okuyorum. Elif'ten sevenlerin son bir mektup. Bunu merhaba Elif, ben Elif. Yaşama sevincini yitirmiş, artık yaşamak istemeyen birisiyim. Bunu çok düşündüm.
Bir dakika, bir dakika. Az durabilir misin?
Yaşadık. Şunu söyleyeyim, aslında Elif intihar edecekmiş ama vazgeçmiş.
Arkadaşlar bence biz burada siz okumaktan falan sıkılırsınız. Biz bence bu oyunu oynayalım.
Evet, biz durduralım.
Sonra şu kutu oyunlarını da sizinle birlikte paylaşalım.
Hayır.
Çünkü aşırı sıkıcı. Ben bile şu an sıkıldım.
Daha işin en güzel tarafı gelmedi ama size oynadıktan sonra görüşürüz.
Forfın morfun oluyor.
Arkadaşlar biz sıraladık.
Benim maymun iştahlı Meryem Can dostum, unutma biz insanız ve bu hayatı insan gibi yaşamak zorundayız.
Meryem Can. Evet.
Gerçi benim için aynı şey söylenebilir mi bilmiyorum.
Arkadaşlar size bir yer göstereceğim ama birazdan ederken
Daha fazla fark varmadım.
Dinlemeye devam.
başaramadım. Umarım.
Arkadaşlar şu ikinci sıra çok komik bir şey var.
Göz.
Bakalım ben aklımda kalmadı, şimdi çıkardım.
Ben şöyle bir...
Akın neredesin, ne yapıyorsun diye bir cevap geliyor telefona.
Bu ne? İpucu. Kurşun, perdede kurşun deliği var.
Hayır.
İşteyim, temizlik <laughs> yapıyorum cevabı geliyor.
Hayır yok. Yok. Yok.
Sen ne yapıyorsun falan deniliyor. Çok komik bir şey.
Ya sus. Nihle komik değil bu.
Komik.
Ver ver.
<laughs> Arkadaşlar biz bu çok uzun sürecek diye okumadık.
Ben de
2 saat sürdü bizim yapmamız zaten.
tetiğe bastım. Nasıl olduysa elimdeki silah patladı. Ben bir şey yapmadım. Elif'i ben öldürmedim. Ne cinayet azmettirmekten 7 yıl ile yargılanmaktadır.
Cevap anahtarını dinleyelim.
Yaşanmış bir cinayete alıntılanmıştır. Şöyle
Ben okuyabilirim. Şimdi Akın'ın şöyle babası var, tamam mı? Sonra babasının karısı da öldü. Sonra yeni bir tane karıyla evlendi. Sonra işte Akın onu istemiyor.
şöyle.
Adı da Ayşe.
Ya ben direkt anlatayım mı?
Ya tamam işte.
Şimdi Elif intihar etmeye çatıya çıkmıştı.
Hayır ya ben anlatacağım.
Ve intiharından vazgeçmiş. Elif hala o çatıdaydı. Merve yanlışlıkla terasa silah vurmuş. Ve Elif orada ölüp dengesini kaybedip çöp arabasına düşmüştü. Burada da bu dava bitti.
Aa kolay. Değil.
Ama size kolay geliyor. Hayır önce onu değil, deyim şeyini okuyorum.
Hayır. Tamam o zaman koş.
Verin. Topladınız mı? Koydunuz mu?
Ya Ezgi ipuçlarını verin.
Bir şey diyeceğim, bu bir kişilik oynanıyor ama. Hayır bir kişilik değil, saçmalama.
Arkadaşlar devam edelim.
Kaç kişilik?
Dur açma.
Arkadaşlar
Aç.
Biz bunu 2 saatte yapmıştık. Bazı da 1 saatte, bir günde yapıyor. 2
evet ben bir
Bu ne?
saatte yaptık yani.
dakika.
Tamam, anlayamadık aslında, yapmıştık ama.
Bu ipucu galiba. Ama sonuçta yapmışlar.
Alıyorum.
Anlamışlar da. Yapan anlar galiba.
Bu beyin de çalıştırıyor çok güzel arkadaşlar.
Ay pardon.
Tavsiye ederim herkese.
Aldım.
Ben anlamam.
Biz bunu o kadar sırnaşık bir insan ki artık bıktım.
Kime soruyorsun?
Herkes.
Ben bilmem.
İpucu var, ipucu var, isteyebilirsin.
İpucu.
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 Kovsan.
Kovsan. Oo, çok birlik bir deyim.
Kovsan.
Değil mi bu? Yok, kovsan mı, emin misin?
Kovsan.
Korsan.
Kov.
Kovsa.
Bak o kadar sırnaşık bir insandı ki artık bıktım, usandım.
Kovsan.
Bıktım, gel kapıya, bir daha gelme kapıya.
Kovsan. Ya gerçekten.
Kovdum seni kapıdan.
Kovsan gitmez. <laughs> Ya ama gerçekten.
Pes mi? Herkes pes mi?
Evet.
Pes.
Evet.
Kapıdan kovsan bacadan girer.
Oh.
Ya işte söyleyecektim.
Kim ya?
Bunu ver ver.
Tamam.
Oku en üsttekini.
Zamanla koşul...
Bir resmine bakayım. Tamam.
Bakın.
Tamam.
Zamanla koşullar... Bir dakika, koşullar mı? Heh, koşullar.
Ya.
Baktı.
Tamam.
Ya.
Hayır sana.
Ya ben okuyayım, verin ya.
Ya tamam, başlıyorum.
Ben okuyacağım, hayır.
Zaman ve koşullar değişti.
Hayır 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 kanka.
Onun için...
Artık karşı gelmekten vazgeçti.
Dur ben okurum.
Bir dediğim iki etmiyor. Pist. Ay bu hiç bilinmiyor. O yüzden başka alacağım. Ne alacağım?
Baktı.
Hayır bakmadım. Tamam ben al.
Şu en altlardan alacağım.
Ya onu bizim tarafı şuraya koyalım.
Kimse buraya gelmiyor. Sanırım o kadar sessiz ve tozlu ki. Ay bunun da hiç kimse bilmiyor. Şuna bakayım. What is your name? Bu da deyim gibi değil. Bunu hemen bilirler ama ben gene söyleyeyim.
Söyle.
Bir an önce hazırlanıp işe başlamak istiyordu. Sıyırmak. Ben bakabilirim.
Sıyırmak mı?
Bu paçal. Paçalar bu.
Paçaları sıyırmak.
Deyimler.
Hadi ben bunu okuyorum.
Öyle bir deyim vardı.
Okuyorum. Hiç parası kalmadığı için artık ne yapacağını bilmiyor. Kolu kanadı kırıl. Şuna bak.
Kanka buluruz, ipucu ver de.
Ay, bunu hiç kimse bilmiyor.
Adama.
Nato mato diyor orada Nato.
Bu ne?
Şöyle. Resim de gözüküyor hiç hala.
O sırada annem bu şeyini de duymayın dedi gerçekten.
Ne ya? Hiç bilinmiyor bunlar. Şuna bak.
Bu bilinmiyor mu? Kulağı neymiş?
Hı, bu.
Kulağı delik.
Gittiğin yerde öyle bir kalabalık değildi. Atsan.
Heh, iğne atsan tutar. Hayır.
İşim.
Şey.
İşim.
Atsan tutar.
İğne düştüğü yere batmaz. İşte öyle bir şey. İpucu.
Atsan.
İşim işten atsan geri bacak.
İğne atsan geri gelir.
Atsan batmaz.
Ay.
Öyle.
Bak.
İğne atsan.
O kadar kalabalıkmış ki.
Ya ben onu
Yine atıyormuşsun, bir şey oluyormuş.
İşim battı.
İğne atsan yere düşmez.
Ay aslında.
Ya. Bakın beni. Bugün
İki tane yok sende.
iki var.
Var.
Canım ben yine.
Evet.
Ben okuyayım.
Bakma.
Olup biteni ondan daha çabuk haber olan yoktur. Haberi olan yok.
Buldum. Kulağı delik.
Ya ama baktın ki.
Bakmadım.
Hayır, kulağı delik mi? Bakabilir miyim?
Evet.
Delik, evet.
Bak burada kulak var, şey var. Kulak var. Burada da olup biteni ondan daha çabuk haber olan delik yani. Daha çabuk duymak gibi anlamına geliyor.
Ben bunu okuyorum. Bu pireyle ilgili. İpucu bu arada pire. Olay... Bir dakika ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya güzel okuyun, ben anlamadım.
Olay gayet basit bir
Onu bilmiyorum.
hayataydı. Ama bizimki olayı yine büyüttü.
Yemin ederim 10 dakikada okur.
Bu kadar.
Yine olayı büyüttü.
İpucu pire.
Aa, ben bunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Bakın burada yorgan var.
Bir küçük pire.
Bir de burada pireyle ilgili.
Küçük pire bir şey bir şey mi?
Küçük pire değil. Yorganda bir pire var. Yaklaştın.
Yorganda pire olmak.
Ama ilk önce birle başla.
Bir yorgan.
Bir pire yorgan.
Hayır.
Hayır. Bir pire yorganda.
Ben bir ev işimi alayım.
Üçüncü ne? Üçüncü yok. Üçüncü ne?
Üçüncü mü?
Üçüncü ne? Üçüncü cümlesi, üçüncü kelimesi ne?
Üçüncü kelime. Söyle. İçin.
İçin. İçin.
Bir ne ya?
Bir pire için yorgan <laughs> lazım. Tam yaklaş.
Bir pire için yorgan örtmek.
Baktı.
Bir, hayır bakmadım.
Hayır. Hayır.
Yemin ederim.
Hayır baktın Öykü.
Bak.
Yeminle yok. Yeminle. Yeminle doğru yapmadı.
Ya bakmadım.
Ya yeminle doğru değil bak. Kanka yeminle doğru değil ama.
Baktı niye dedin? Bence doğru bildim.
Tamam söyle. Söyle neymiş?
Bir pire için yorgan yapmak.
Bak Öykü doğru değilmiş.
Yaklaşmışım işte.
Hayır.
Koyun.
Ama almıyorsun. Geri koyar mısın?
Almıyorsun.
Tamam, ben sıra.
Ve baktın ikincisi yalan.
Bu iş yerinde bazı çalışanlar buranın patronundan daha çok patron gibi davranırlar. İpucu çok.
Patron taslanmak.
Hayır.
İpucu.
Çok taslanmak.
Ya
Hayır.
Çok kural, kral.
ipu çok.
Çok. İpucu çok.
Çok. Kendini kırık yerine koymak.
Hayır.
Arkadaşlar biz buraları ilerletelim.
Yaklaştın ile. Bundan çok kral.
Arkadaşlar bu çok sıkıcı oldu, o yüzden biz bunu oynamaktan vazgeçtik.
Başka oynayalım.
Sudan çıkmış balığa dönmek.
Kanka güzel koy.
Sonra
Ya koysana.
Bence ben kazandım.
Abu Kara.
Ben kazandım.
Hayır ben de iki taneyim. Ben de iki.
Hayır, ilk önce iki.
Hayır. İki, bir Sen bir.
Hayır.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ezgi kazanmadı bu arada.
Ben kazandım ne ya?
Hiç kimse kazanmadı çünkü oyun çok kötüydü.
Uşak boromina.
Bence de hiç kimse.
Ana ana
Boş ver, ben kazanmadım.
how you like that?
Ha, uyusak mı?
How you like that?
Kanka sizin annenizin telefonunu alsak, şey yapsak, adı neydi?
Bir bir galiba baby.
Biliyorsan dansını yaparsak.
Ya açtık ya kanka.
Hayır. Annenizin telefonunu alsak bir tane yer var. Oraya gidiyor musun?
Televizyondan açalım.
Olur. Ama o da orada işte annemler var.
Tamam, bir şey olmaz, ne olacak?
Ama video çekeceğiz bir de.
Yok ya, çekmeyelim.
Tamam, videoyu kapatın artık ya, çok uzun sürdü çünkü.
Arkadaşlar biz bir de biraz yastık savaşı oynayalım bence.
Az verin.
Yastık savaşı.
Hayır hayır. Yok yok.
Arkadaşlar bence biz artık biraz kendimiz takılalım. Çünkü
Ya tamam, son bir kere yastık savaşı oynayalım.
hadi. Ben bu yastık. Aa, ben bunu ayımı alsam.
Hayır. Ay çok acıtır. Ben bunu alacağım.
Ben bunu alacağım. Ben de onu.
Evet.
Minik nerede? Minik ayıcık. Bu bende.
Melike bir şey yapamazsın.
Sen şunu da. O zaman başladım. Oha! Ayı olmaz. Oha! Aşırı acıtıyor.
Benim yastığımı ver. Yastığımı ver.
Kanka benimkini al.
Ama o zaman bana yastık.
Benimki daha çok acıtıyor.
Neyi? Hadi. Ben bunu almayacağım.
Işık, ışık, ışık gel buraya.
Neyse al. Ay al. Yanlış verdim.
Ah götüm acıyor.
Ben arkadaşlar şu anda.
Yastık alın.
Alayım. Ezgi bunu yapıyor.
Adam sandım çıktı.
Yok Ezgi ne?
Bir dakika oyun dursun.
Ana! Arkadan geliyor.
Anam.
Arkadaşlar bunda bayağı bir sıkıntı çıkıyor bence.
Hayır.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı Görüşürüz.
Bugün herkes bunu biliyor.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun.
Abone olun. Abone olun demek.